Çok sevmeyeceksin. Seversen bir hiç gibi ortada bırakırlar seni. Geceleri uykunu alırlar gözlerinden, gündüzleri güneşini. Bahar gelmez, mevsimler hep kışa çalar. Avare ederler seni. İşe yaramaz biri olursun. Çok sevmeyeceksin. Vermezler senin verdiğin değeri. Değersizleştirirler sevgini. Seni seviyorum naraları atarken onlar bir canda canan olurlar. Bir bakmışsın en dipte buluverirsin kendini. Sonra ağlarsın haline. Bir dostun varsa elini tutacak, ne ala. Çok sevmeyeceksin. Ne yalan söyleyeyim, ben de sevdim. Çok sevdim. Hem de çok. Yüreğimi koydum ellerine. Yolun yolumdur dedim, bilmedi kıymetimi. Çocuk yüreğim işte. Saftı, temizdi. Belki de açtı sevdaya, sevgiye. Pişman mısın diye sorarsan, sevmek kadar güzel bir şey var mı dünyada? Allah şahidim olsun ki ben onu helalim bildim de sevdim. Ama ve lakin güzel sevdim ben. Güzel sevdim. Eyvallah.